Herkese merhaba sevgili dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben İlmin Rütbesiz Hizmetkarı. Bugün sizinle kıtlık bilinci üzerine konuşacağız. Bunu belki daha önce duymuşsunuzdur. Belki de ilk kez karşılaşıyorsunuz. Ama emin olun, hepimiz hayatımızın bir döneminde kıtlık bilinciyle hareket etmişizdir. Peki, kıtlık bilinci tam olarak nedir ve hayatımızı nasıl etkiler? Biraz sohbet havasında örneklerle ve hayatın içinden bakış açılarıyla bunu keşfedelim isterseniz. İlk olarak kıtlık bilinci nedir? Biraz buna değinelim. Kıtlık bilincine sahip insanlar hayatta her şeyin sınırlı olduğunu, fırsatların az olduğunu ve hayatın onlara cimri davrandığını düşünürler. Özellikle para konusunda bu durum kendini çok belli eder. Bu bilinç yapısındaki kişiler için en önemli şey paradır ve hayatlarını sürekli para ekseninde kurgularlar. Yaptıkları her işin, attıkları her adımın öncelikli kıstası paradır. Tüm sorunlarının kaynağını parasızlık olarak görürler. Hayatta gerçekten mutlu olabilmek için önce para kazanmaları gerektiğine inanırlar. Para konusu akıllarından hiç çıkmaz. Bu durum aslında şuna benziyor. Doyumsuzluk yaşayan birinin sürekli aç olduğu konudan bahsetmesi gibi. Mesela seks konusunda doyumsuzluk yaşayan bir kişi sürekli bu konuyu konuşur. Aç kalan biri sürekli yemek düşünür. Paraya aşırı takıntılı biri de her şeyi para üzerinden değerlendirir. İşte bunun adı kıtlık bilincidir. Yani kişinin bolluk içinde yaşama ihtimaline bile kendini kapatmasıdır. Kıtlık bilincini iyi bir şekilde anladığınızı umut ediyorum. Dilerseniz bir de kıtlık bilincine sahip insanların davranışları üzerine konuşalım. Kıtlık bilincine sahip insanların bazı özellikleri vardır. Dilerseniz bunları örneklerle detaylandırarak sizlere aktarayım.
Kıtlık bilincine sahip insanların en önemli özelliklerinden biri parayı hep merkezde tutmalarıdır. Bu insanlar her şeyin temel ölçüsünü para olarak görürler. Örnek vermek gerekirse, bu işi yaparım ama kaç para alacağım? O kadar saat çalıştım ama bana hak ettiğimi vermediler. Mutlu olmak istiyorum ama önce para lazım gibi sürekli şikayet halindedirler. Şimdi diyeceksiniz ki hocam elbette ki kişi çalışacağı parayı sormak zorunda. Elbette ki kişi yaptığı emeğin karşılığını almak zorunda. Arkadaşlar, tabii ki de bunları alacaksınız. Bunlar zaten sizin hakkınız. Ama ben burada sürekli buraya takılı kalanlardan bahsediyorum. Mesela sürekli işte bu işi yaparım ama kaç para alacağım diyen insan kıtlık bilincindedir. Mesela her şey için para karşılığını sorar. Selam istersen para karşılığını sorar. Git şunu getir desen ne kadar vereceksin bana diye sorar. İşte bunlar kıtlık bilincine sahiptir. Yoksa normalde bir işçi tabii ki de bir işe girdiğinde bana ne kadar para vereceksiniz diye elbette ki soracak. Ben bundan bahsetmiyorum. Ama attığı adımdan bile, verdiği selamdan bile para isteyen, ne kadar vereceksin diyen kişiler işte kıtlık bilincindedir. Ya da mutluluğunu, huzurunu, iyiliğini, sağlığını paraya bağlayan kişiler yine kıtlık bilincindedir. Mesela param olsaydı hasta olmazdım diyen biri sağlığını kıtlık bilincine bağlamış. Ya da işte param olsaydı mutlu olurdum diyen biri mutluluğunu paraya, yani materyale, maddeye bağlamış. İşte bunlar kıtlık bilincine sahip insanlardır. Ve bu kişiler sürekli şikayet halindedirler. Sürekli bunu düşünür, bunu konuşurlar. Sürekli hayatta neyin eksik olduğuna odaklanırlar. Bununla ilgili de örnek vermek gerekirse, keşke şu kadar param olsaydı hayatım mükemmel olurdu. Zenginler hep şanslı, biz hep mücadele etmek zorundayız gibi. Bu gibi düşüncelere sahiptirler. Şimdi sürekli hayatlarında olmayana odaklanmaları onların kıtlık bilincine sahip olduklarını gösteriyor.
Evet, bir diğer özellikleri risk almaktan kaçınmalarıdır. Kıtlık bilinciyle yaşayanlar için risk almak tehlikelidir. Çünkü kaybedeceklerini düşünürler. Örnek vermek gerekirse, ya işimi bırakıp yeni bir şey denerim de başarısız olursam. Bu eğitime gitmek istiyorum ama çok pahalı, boşuna para vermiş olurum gibi. Sevgili dostlar, risk almaktan korkuyor. Ya bu işi bırakırsam da diğer işte mutlu olamazsam, başarılı olamazsam, kazanç sağlayamazsam gibi. Bakın adım atamıyor. Mevcut işinde mutlu değil ama yeni bir işe de adım atamıyor gibi. İşte bunlar da yine kıtlık bilincine sahip insanların özellikleridir. Bir diğer özellikler ise para konusunda hırslıdırlar ama yanlış yere odaklanırlar. Para kazanmak istediklerini söylerler ama parayı çekmek yerine iterler. Örnek vermek gerekirse, ben parayı çok istiyorum ama neden hep elimden kayıp gidiyor gibi. Ya da çok çalışıyorum ama hala para kazanamıyorum gibi. Bakın burada aslında parayı istiyor, kendine çekmek istiyor ama nedense parayı itiyor. Neden itiyor derseniz, işte çok çalışıyorum ama halen para kazanamıyorum düşüncesinde olan bir insan parayı çok çaba harcayarak elde edeceğine inanmıştır. Çabaladıkça, çabaladıkça, çabaladıkça yorulacaktır ve gerçekten de beklediği miktarda kazanamayacaktır. O yüzden önce bu düşünce yapısını değiştirmesi gerekir. Bir diğer özellikleri ise cimrilik ve aşırı tutumluluk geliştirmeleridir. Kıtlık bilinci insanı tutumluluk adı altında cimriliğe gider. Örnek vermek gerekirse bir kahve içmek ister ama gerek var mı diye kendini kısıtlar. Ya da X restoranda gidip X yemeği yemek ister ama işte ne gerek var orada yiyorum, eve gider evdeki yemeğimi yerim ya da evde gider yaparım daha uyguna mal olur gibi düşünür. Ya da seyahat etmek ister ama buna para harcamak mantıklı mı diye sürekli hesap yapar. İşte bu kişilerde de yine kıtlık bilinci vardır diyebiliriz. Tabii ki de kişinin parası yoksa ya da alabilme gibi bir durumu yoksa böyle kararlar vermesi gayet doğaldır ama kişi eğer o restoranda o hamburgeri yiyebilecek parası varsa niye yiyemiyor? Ya da kişi şu seyahate gidebilecek yeterliliğe sahipse niye gidemiyor? Niye kendini kısıtlıyor? İşte bunlardan bahsediyorum asıl.
Evet, kıtlık bilincine sahip insanların özelliklerini az çok öğrendik. Bu özellikleri kendimize sormamız lazım. Acaba ben de bu özelliklere sahip miyim? Yani bende de kıtlık bilinci var mı yok mu diye. Eğer sizde de kıtlık bilinci varsa hangi alanlarda kıtlık bilincinin olduğunu tespit edip onu temizlemeniz gerekiyor. Eğer onu temizlemezseniz yıllarca yıllarca çok çaba harcayarak 3 kuruş para kazanırsınız. Onu yemeye korkar, cimrilik yaparsınız. Hayatı yaşayamadan bu dünyadan göçüp gidersiniz. Ne gerek var? Evren bolluk bilincinde. İstediğim her şeyi kolaylıkla elde edebilecek bir insanken niye kısıtlanmış bir evrende yaşıyorum? Niye kendimi kısıtlıyorum? Gerçi evren kısıtlanmamıştır. Kişi kendini kısıtlıyor ama bunu aşabilecekken neden bunu sürdüreyim gibi. Peki kıtlık bilinci insanları nasıl geri çeker? Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan kıtlık bilincinin kişiyi nasıl sınırlandırdığı zaten açık. Ama bu bilinç yapısı neden bu kadar tehlikeli? Biraz da bunun üzerine konuşalım. Hayatın sunduğu fırsatları görmeyi engellerler. İnsan enerjisini sürekli düşük tutarlar. Hayattan keyif almayı zorlaştırır. Maddi bolluğun önüne set çeker. Kıtlık bilinci. Yani kişide kıtlık bilinci varsa hayatın sunduğu fırsatları göremez. Enerjisi düşer kişinin. Hayattan keyif alamaz. Maddi bolluğun önünde engel vardır. Maddi bolluğa kavuşamaz. O yüzden kıtlık bilincini fark edip sıfırlamamız gerekiyor. Ve en önemlisi insan neye inanırsa onu yaratır. Eğer sürekli para kazanmak çok zor diye düşünüyorsak beynimiz gerçekten de bunun zor olduğunu kanıtlayacak durumları hayatımıza çeker. Yani gerçekten parayı zor kazanabileceğimiz işler tercih ederiz. Oysa bolluk bilincine sahip insanlar böyle düşünmez. Onlar ben her zaman yeni fırsatlar yaratabilirim der ve kendilerine daha büyük bir vizyonu açarlar. Peki kıtlık bilincinden kurtulmak için ne yapmalıyız? Biraz da bunun üzerine konuşalım mı? Şimdi işin en önemli kısmına geldik. Kıtlık bilincinden kurtulup daha bolluk içinde yaşamak için neler yapabiliriz? Öncelikle para hakkındaki inançlarımızı değiştirmeliyiz. İşte para kazanmak zor ya da zenginler hep bencil gibi negatif inançlarımız varsa bunları pozitifleriyle değiştirmeliyiz. Yani para kazanmak değer yaratmanın doğal bir sonucudur. Zenginlik paylaşım ve büyüme ile gelir gibi pozitif cümlelerle eski inançları değiştirmeliyiz.
Sonra şükretme alışkanlığı edinmeliyiz. Her gün elimizde olan şeyler için teşekkür edelim. Sahip olduğumuz bolluğa odaklanalım, eksikliklere değil. Çünkü neye odaklanırsan onu kendine çekiyorsun. O zaman bolluğa odaklan ki bolluğu kendine çek. Sonra parayı bir araç olarak görelim. Yani amaç değil, bir araç. Bir şey becerebilmek için kullandığım bir araç olarak görelim. Parayı sadece bir hedef olarak değil, bir araç olarak görmeliyiz. Asıl amacımız para kazanmak değil, değer yaratmak ve mutlu bir hayat yaşamak olmalıdır. Bir diğer özellik ise paranızı akıllıca kullanın ama kendinizi kısıtlamayın. Aşırı tutumluluk yerine hayatın keyfini çıkararak harcama yapın. Para konusunda kendinizi suçlu hissetmeden harcama yapmayı öğrenin. Bir diğer özellik, risk almaktan korkmayın. Hayatta büyük değişiklikler yapmak için bazen cesaret gerekir. Kıtlık bilinci size bunu yapma kaybedersin der. Ama bolluk bilinci bunu yaparsan kazanabilirsin der. Sonuç olarak hayatta neye odaklanırsan onu çoğaltırsın. Unutmayın, kıtlık bilinci insanı kendi içinde hapsettiği bir kafes gibidir. Eğer sürekli parayı düşünüyor ve hayattaki her şeyi para merkezli görüyorsanız, belki de asıl ihtiyacınız olan para değil, bolluk bilincini geliştirmektir. Neye odaklanırsak onu büyütürüz. Eğer eksiklikleri ve kıtlığı düşünürsek daha çok kıtlık çekeriz. Ama eğer bolluğa ve fırsata odaklanırsak gerçekten de hayatımıza daha fazla bolluk çekeriz. Bugünden itibaren parayı bir problem değil, bir araç olarak görmeyi seçelim. Bolluk bilinciyle hareket edelim ve hayattaki fırsatları görmeye kendimizi açalım. Bolluk, bereket ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.